Bu gördüğünüz vatandaş da bir mahallenin elektriksiz kalmasına neden oldu. Alkollü bir sürücü kendisi. Şaşırdınız mı? Şaşırmayın. Ben olayı hemen anlatayım size. Aracıyla girdiği üç ayrı sokakta tam on üç araca çarptı. E peki nasıl elektriksiz bıraktı bir mahalleyi? Son girdiği sokakta sokak ortasındaki trafoya çarptı. Dolayısıyla o mahallede elektriksiz kaldı.
Savaş alanı gibi burası ya. Şuraya bak. Önüne gelen arabaya çarpmış, önüne gelen arabaya çarpmış. Elektrikler gitmiş.
Park halindeki araçlarını pert halde buldular. bir üç beş değil tam on üç araca çarparak zarar verdi. Son olarak da sokak ortasındaki trafoya çarpıp mahalleliyi elektriksiz bıraktı.
on üç tane araç olduğu söyleniyor. Yani üç dört tanesi pert aracın. Benimki de ağır hasarlı.
Alkollü sürücü kabusunun adresi İstanbul Sultangazi. Sarhoş şoför Cebeci Mahallesi sakinlerine unutamayacakları bir gece yaşattı.
Araç gece saat dört buçuk beş civarı bir tane alkollü sürücü mahallenin başından giriyor. Yani üç tane sokak var, on üç tane araca vuruyor burada. Sabah uyandığımızda e, işte araçların durumu bu. Yani bu benim aracım.
İçki sofrasından kalkıp direksiyonun başına geçen sürücü lüks aracı ile gece saatlerinde bir ara sokağa girdi. Kontrolünü kaybettiği araç kaldırıma çıkınca durdu ve aracın içinde içki içmeye devam etti.
Ondan sonra buradan devam ediyor, diğer araçlara vuruyor. Trafoyu patlatıyor. Şu an sokakta elektrik yok. Yani bizim mağduriyetimiz ayrı bir sıkıntı.
Artık daha da sarhoştu. Aracını hareket ettirince farklı üç sokakta tam on üç araca çarptı. Çarpışan arabalar pistine dönen mahallenin sakinleri gürültüye uyandı. Saniyeler sonra da hepsi karanlıkta kaldı.
Bir sese uyandım ben. Lastik sesine, bir de çarpma sesine. Bam diye bir ses. Herkes çıktı, komşular da çıktı bakıyor. Benim arabaya vurmuş. Lastik izleri var yerde zaten. Benim araca çarpıyor. Kapı açılmıyor şu an, ağır hasarlı gibi araç.
Akşam park halinde bıraktıkları araçlarını tanınmayacak halde bulan sahipleri işlerine gidemedi.
İşe de gidemedim. Hani pazarcıyım ben.
Savaş alanı gibi burası ya. Şuraya bak. Önüne gelen arabaya çarpmış, önüne gelen arabaya çarpmış. Elektrikler gitmiş.
Araçları zarar görenler otosanayinin yolunu tuttu. Polisler de alkollü sürücüyü gözaltına aldı. Geceyi karanlıkta geçiren mahalleli ise saatler süren çalışmaların ardından elektriklerine yeniden kavuştu.
E, ne derler bilirsiniz, şişede durduğu gibi durmuyor. Kendine zarar verdiği yetmiyormuş gibi mahalleyi de elektriksiz bırakabiliyor. Bak.